Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş, gel hoş geldiniz.
Bugün
Bugün part ikiyi çekiyoruz.
bir ha havuza gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu Zeynep ve Murat. Murat, Zeynep. Merhaba.
Bibi de ee, Hasan.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun uzun sürmemesi için hemen biz havuza gidip geliyoruz. Ay, kapatamadım. Geldik.
Geldik.
Evet arkadaşlar, biz çok çabuk geldik. Hemen şöyle.
Kesinlikle yarım saat içinde.
Evet arkadaşlar, Ahsen de konuşmak ister mi?
Ya ya ya.
Ha, miyav miyav dedi arkadaşlar. Aynı Zümra'nın babası gibi mıyın var bu da.
<laughs> Yıllar. Sen Betül utandığı için diyor, merak etme. Senin baban diyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de eğer e, Zümra'nın babasını bize gelmesini istiyorsanız, bir gün onunla geçindiğiniz bir video çekmemizi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yani bir zahmet olun.
Evet arkadaşlar, biz hemen üstümüze giyinip geliyoruz. Hemen ben giyineceğim. Aa, sen Betül, sen şurada dur.
İlk. Evet.
Evet, hemen giyinip geliyoruz.
Bir.
Evet arkadaşlar, hazırlandık arkadaşlar.
Evet, hazırlandık. Ya ben şimdi çıkaracağım şimdi.
Çok kötü.
Gel Zeynep'ciğim.
Ama şimdi ah sen lan. Ama şimdi biberon, ah Zeynep'cim dedim de neyse.
Ben ne dedim ki? Ha.
Evet, şimdi senin biberonunu buraya koyuyorum.
Annesine benzetiyorum ya.
Acıktığında geliriz.
Hayır, bilmiyorum. Ya ama Ahsen'cim olmaz öyle.
Hadi gelin.
Hadi gel. Zeynep hadi telefonu bırak artık ya.
Ben gelmesem olur mu?
Olur.
Ya güneş kremini sürmedik.
Ya sürdük ya.
Lan salak mısın lan? Yanımıza fışık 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 fışık. Tamam, herkes sürdü. Çok iyiyiz.
Arkadaşlar sonda şu bir tane makine varmış, çok sıcak oluyormuş. Herkes orada ölüp bayılıyormuş falan ya.
Eh, geldik sonunda.
Evet, geldik. Ne? Çavuş çavuşuna gireyim. Tamam, gireriz.
Bir dakika. Ay, burada köpek havuzu varmış.
Köpek? Keşke benim kedimi de getirseydik.
Dur, burada ortamızda kaysın.
Ay, ay, ay,
Kızım hon hin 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 deyince bir şey olmuyor.
Ben tutacağım, ben tutacağım. Şeyi. Ah seni.
Aa,
Kıyamadı çocuk. Ki neredeysen?
Ay şurada şey varmış, mağara varmış.
Çiçek tatlı ya.
Oraya girelim.
Bu bizim köpeğimiz olsun bir yerde.
Fışık fışık fışık. Şurada mağara varmış, gelin ya.
Ya bizi bekle ya.
Şöyle.
Anne, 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 anne. Anne korkuyorum anne.
Korkma canım benim.
Ya. Anne korkuyorum anne, anne.
Bir şey olmaz canım benim.
Anne, anne, anne. Korkuyorum.
Neyse buradan bence gidelim.
Sen şunun üstüne çık.
Hadi gidelim.
Onu çözücünü anladım.
Hadi gidelim.
Evet gidelim.
Şu.
Zeynep abla kaldı. Zeynep. Efendim.
Lan beni unuttunuz lan.
Bebeğim. Ben alayım.
Ay şu, şu tarafta bir şey var mı? Bir ona bak bakalım ya.
Aşağı ne oldu içeride? Aa, çok tatlı. Video, video, video.
Aa!
Hadi gelsenize.
Tamam geliyorum.
Küçücük alan için gidilir mi ya? Ve sen niye yattın Zümra şimdi?
Yoruldum lan. Ne yapayım?
Al yemek ye o zaman. Şurada açık büfe varmış.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorum, görmüyor musun bacım? Allah Allah. Yiyemiyorum da.
<coughs> Merhaba.
Merhaba.
O benim giden niye yedin?
Raftan aldım ben bunu beyefendi.
Daha da benim oyuncakçı dedim, niye yedin?
Aynı babam ya.
Senin baban kim lan?
Sana ne lan?
Ya acını söyle lan yiyeyim benim. Aynı konuştu. Şöyle şöyle hemen şöyle şöyle. Abumu yiyeyim şöyle şöyle.
Niye
Niye şöyle şöyle ben sana ya?
söylemiyorum, hayırdır?
Şöyle ay bak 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 ne oluyor bak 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 sen ne Ya şöyle şöyle hadi ya hadi ya.
Al kardeşim paranı da git ya. Hmm.
Hadi ya.
Ya sana ne lan?
Ya şöyle şöyle.
Mustafa ne yapacağım?
Ha, bizim burada değil mi Mustafa? Ha, biliyorum.
Bir sürü Mustafa var lan, hangisini biliyorsun?
Şey, Koylu Mustafa değil mi ya? Şey, şey koyunda.
Bir sürü köylü Mustafa var.
Ya soyadı ne?
Sana ne?
Soyadı, soyadı e, Yar değil mi?
Niye söyleyeyim ben sana soyadı? Yo.
Yar yar biliyorum. Şey, bunun, bunun babasının ismi ne?
Yo.
E, Mustafa. Soyadı ne? Ben bilmiyorum.
Söyleme.
Şöyle şöyle ne oluyor? Şöyle bak babanı tanıyorum ben. Babanı tanıyorum tanıyorum.
Üf yürü bir git ya.
Ya babanı tanıyorum ben işte. Babanı koyuyorsun ben. Ben
Tanıyorsan niye soruyorsun lan bana?
soruyorum çünkü. Sana ne ya? Yürüyün. Benim akmağım yerde.
Sen yürü git.
Ver lan parayı. Akmağımın parasını ver.
Yürü git. Kal.
Evet arkadaşlar biz üst kata geçiyoruz. Çünkü üst katta geceleri disco oluyormuş. Ve gece çok aşk.
Arkadaşlar saat şu anda altı buçuk falan yani. Yani bir, bir saat ya da yarım saat sonra falan hava kararacak.
Disco olacakmış disco.
Let's go. Evet arkadaşlar biz geldik. Biz aşağıda bir büfede yemek yedik.
Biz
O zamana kadar hava karardı. Yani.
Evet biz burada Zümra ile kaymaya gidiyoruz. Ay sen, sen de gelecek misin? Evet geleceğim.
Hayır hayır buradan kaymasın. Çok büyük burası.
Ne olacak ya? Benim kucağımda kayar. Gel gidelim.
Tamam. Ay burada küçük havuzu da varmış.
Hanımefendi o aslanca ünlü öçem. Hadi kayalım.
Ay gittiler la. Ben de şundan kayayım bari. Kayamıyorum.
Biz kaydık çok da sen ne yapıyorsun?
Woohoo! Çok eğlenceli.
Amıgır. Umge. Yeter amıgır umge umge umge. Susun be.
Boğuluyorum.
Bu olmuyorsun. Ah sen.
Hadi. Damyon gır.
Evet arkadaşlar.
Unke ungır. Unke damyon gır.
Burada evet gördüğünüz gibi köpek partisi olacak birazdan.
Ama köpükleri yeniliyorlarmış. Biraz galiba azalmış. Evet bayağı azaldı şu anda bitti. Biz o zamana kadar bir içecek falan içelim lan.
Gelin ya şurada girelim birazdan olur. Fotoğraf falan çekiniriz.
Dur lan kola içeceğim.
Tamam sen iç.
Tamam bu burada dursun ben onu içerim sonra. Damyon gır. Unke ungır.
Anne.
Unke damyon tu ta ta tu tu ta.
Evet diskomuz başlamıştı.
Oo! Disco party, disco, disco, disco party, disco, disco party, disco.
Oh yeah. Ve oh yeah.
O yelerin o yaşı, o yelerin o yaşı.
Demet abla bizi gör.
Evet. <gasps> Şapkam nerede?
Düştü.
Şapka. Neyse ben buradan atlayacağım. Uya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Elmas çıktı ya. Huya pot. Zümra'nın kafasına düşer.
Ya köpüklerden hiçbir şey görmüyorum.
Kafana düştüm.
Ha, acıdı. Kayboldu.
Ay sen buradasın, bir yerde değilsin ya. Kaybolmadın. Hadi gel beraber. Oh yeah, oh yeah. Çıkı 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 da.
Disco, disco, party, disco, disco, party, disco, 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 party.
Hadi. Yeni ben şarkı açıp geliyorum. Sen be, ay sen de tut.
Disco, party, disco.
Şu şarkıyı açar mısınız? Tamam, teşekkürler. Dın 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 dın.
Ne?
Ya değiştirin, bu değil. Banana, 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 banana.
Belki vardır. Baksana muz var, belki vardır.
Banana, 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 banana. Banana açın ya. Banana güzel. Banana, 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 banana. Uy baba, babaannenin bananaları. Banana. Neyse hadi. Dans.
Ya tavuğum yok, tavuğum.
Köpek partimiz sona ermiştir. Allah belanı versin.
Tavuğum yok, tavuğum.
Tavuğum burada ya.
Tavuk, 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 tavuk.
Hey, benim hoşum.
Ay. Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı çünkü çok uzun oluyor yoksa.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Like at. Birazcık sıkıcı olduğu için özür dileriz.
Evet, bir tık sıkıcı oldu.
Hadi bay bay.
Part üçte görüşürüz.